Betimleyici anlatımda en önemli şey arkadaşlar görsel ögeler ön plandadır. Yani görsel ögeleri zihinde canlandıracak arkadaşlar şekilde anlatma işine biz betimleme diyoruz. Betimleyici yazıyı okuduğunuzda oradaki olayı veya oradaki durumu zihninizde canlandırabiliyorsunuz. Fotoğraf makinesi çıplaklığıyla zihninizde resmetmeye çalışır anlatıcı arkadaşlar. Peki malzemesi nedir bunun? Bir kere malzemesi niteleme sıfatları çok önemli. Mesela iyi insan dersem oradaki iyi sözcüğünü kullanmış olmam arkadaşlar betimlemenin göstergesidir. Veya durum zarfları, mesela yürüyerek geldi dersem orada bir betimleme yapıldığını gösterir. Geldi dersem yok ama yürüyerek geldi dersem arkadaşlar bir betimleme var. İmgeleme zihinde canlandırma demek zaten. Duyulardan yararlanma, yani beş duyuya seslenen ayrıntıya yer verirseniz görmeye özellikle arkadaşlar, işitmeye, ondan sonra dokunmaya, bu beş duyuya seslenen ayrıntı kullanırsanız yine betimleme yapmış olursunuz. Benzetme betimlemenin en önemli anahtarlarından bir tanesidir. Varlıkları konuşturursanız o da betimleyici anlatıma destek olur. Ve varlıkları kişileştirirseniz o da betimleyici anlatıma destek olur arkadaşlar. Şimdi elimizde aşağıda bir soru var. Bakalım o soruda bizden ne istemiş arkadaşlar? Ne istemiş? Evet değerli arkadaşlar, hemen geçelim sorumuza. Bakalım ne demiş? Turna katarları geçiyordu gölün üstünden. Ben burada tabii bir hata yaptım. Soruyu okumadım. Bu betimleme, betimlemede ne yoktur demiş arkadaşlar. Bulunmayan özellik hangisidir? Turna katarları geçiyordu gölün üstünden, gölgeleri maviye dönüşerek. Burada bir görsel öge var. Yani görerek konuşuyor arkadaşlar. Bu C gitti. Van Gölü günün her anında bir renk cümbüşünde yunup arınıyordu. Burada da arkadaşlar bir kişileştirme var, dikkat ederseniz. Van Gölü kendi kendini yıkayamaz. İnsan değil ki kendini arkadaşlar arındırsın. Burada da bir kişileştirme var. Doğayı devinim içinde yansıtma demiş. Varlıklar hareketli, dikkat edersiniz. Turnalar geçiyor. Van Gölü kendini yıkamaya çalışıyor. Her şey hareket halinde arkadaşlar. Her şey hareket halinde ise devinim hareket demek arkadaşlar. Demek ki doğayı devinim içinde hareketiyle birlikte vermiş. Ve ayrıntılar üzerinde yoğunlaşmış mı? Tabii ki. Mesela turna katarları geçiyordu dememiş sadece. Gölün üstünden geçiyordu demiş. Gölgeleri maviye dönüşerek bu ayrıntıyı bile vermiş. O halde bu da var arkadaşlar ama işitsel ögelere, yani mesela şöyle bir şey yok. Tak tak falan ya da takır takır ya da cik cik falan diye bir ayrıntı kullanmamış. Bu durumda arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Betimlemede bir daha söyleyeyim size. Önemli olan görsel ögelerle arkadaşlar zihinde canlandırma yapmak. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.